Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Granny oynayacağız arkadaşlar. Ee, ben bu oyunu YouTube kanalında hiç oynamadım arkadaşlar. Şimdi bu ilk oynayışımız olacak. Play'e basalım. Şu sesi biz bir kapatalım ya. Sonra bizim sesimizi hiç duymuyor. Evet arkadaşlar. Şimdi medium, normal böyle oynayalım ya. Hiç kazanamayız. Evet arkadaşlar, böyle yapalım ve başlayalım. La çık siktirin! Orospunun çocuğu. Sen bir daha buraya gel var ya. Neyse arkadaşlar, giriyoruz. Girdik. Oğlum ekran karardı, ekran karardı, ekran karardı. Tamam. Niye bu kadar kasıyor? Of. Kasma. Evet arkadaşlar. Şimdi ananı sikerim. Evet arkadaşlar, çıkalım şimdi. Ben bunu uzun zamandır oynamadım lan. Onu fark ettim daha yeni. Evet, aküyü bulduk. Arabayla kaçmaya çalışacağız. İlk bulduğum şeyle baş kaçmaya çalışırım ben. Bataryayı gidelim bir takalım. Ananı sikeyim. Koş koş koş. Lan! Senin ananı. Evet, araba neredeydi? Alt kattaydı. Alt katta ama şey Bodrum'daydı ya. Biz nereye gidiyoruz? Şuradaydı. Düşmüştü, düşmüştü. Ananı sikeyim. Ya oğlum çömel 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 orospu çocuğu. Şunu bir şuraya alalım arkadaşlar. Ve oyunumuza devam edelim. Bak şimdi gazlayacağız, gazla. Gazla gazla. Koş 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 koş. Ha şurada benzin var. Dur takacağız. Değil mi yeşil lan? Hadi. Buradan yandan geçelim, o düşebiliyor. Hay ananın. Ne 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 ne? Ha, tamam. Şunu şuraya takalım. Akümüzü taktık arkadaşlar. Şurada kitap olabilir. Oo, silah shotgun. Geliyor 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 geliyor. Evet arkadaşlar. Hani sikeyim. Şimdi arkadaşlar onu ben bayıltayım şurada, bayıl. Bayılsın, bayıl. Şimdi arkadaşlar bir şuradan gidelim, benzin dolduralım, benzini benzini. Al. Evet gidelim ve benzini dolduralım. Benzin nereden? Ananı avradını. Senin ben yurdunu sikeyim orospunun çocuğu.
Evet arkadaşlar, geldi orospunun çocuğu. Hadi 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 hadi. Siktir git hadi. Çok otomobilimiz yerli ve yarrak. Evet arkadaşlar. Ya bak karartı gelmesi sikeceğim artık. Heh, duymaz. İnç duymaz inç. Şuraya atalım gazı. Ses gelmedi mi lan ona yoksa? Hadi. Arkadaşlar ben geldiğinde açarım. Kapatayım ben. Arkadaşlar gelecek şimdi. Arkadaşlar gelecek. Yeniden attım. Yanlışlıkla şeyin üstüne atmışım. Şimdi gelecek. Ayak seslerini duyabiliyorum. Şimdi onu gideyim. Neyse. Koş koş. Heh. Evet, o şurada orada boğuluyor. Öl lan geber orospunun çocuğu. Şu dişlere bakalım. Amına kodumu yarra. Neyse kapatalım lan. Kapatayım lan. Geber. Zaten harabe evinde Sahuna var. Ona sinir oldum. İki dakikalık şey oluyor galiba. Ya orospu çocuğu bir de tam da üstüne atmış. Hah, tamam şimdi istediğimizi yapalım. Gaz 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 nerede? Arkadaydı, arabanın anahtarı lazım. Hile. Hile var. Ama yapamıyoruz tabii. Evet arkadaşlar tamam çıkalım biz bir onun sikimini bulmaya çalışalım. Lan burada doğmuyor muydu? Anlarınız. Hadi. Aslında ben bunu aşağıya atsam oynayamam. E nereye alacağım? Şuraya alsam. Şöyle alsam bok gibi olur ama olsun arkadaşlar. Burada dursun. Evet. Şimdi çekmece açalım. Bir bok yokmuş. Burada fotoğraf. Burada ne var? Arabanın yarrağı. Alalım şunu da. Al. Senin ben. Bunu sikim. Lan niye kafana vuruyorsun geri? Evet arkadaşlar kaybettik. Her şey sıfırlanmıyordu lan değil mi? Her şey sıfırlanmıyordu.
Nasıl yapıyordu? Evet arkadaşlar. Şimdi mobizenini kapatalım. Evet. Bu evden kaçmam gerekiyor. Kaç o zaman. Sikeyim, sikeyim. Koş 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 koş. Ya seni. Lan? Senin ben yurdunu sikeyim orospunun çocuğu. Allah çarpsın görmedi. Görmedi. Vallahi görmedi. Vallahi görmedi. Görmedi. Git hadi. Git. Ananın amındayım. Gitti. Gitti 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 gitti. Pus pus pus. Vallahi görmedi. Tamam. Görmedi. Şunu şuraya koy. Dog oto yaramız yarramız. Acaba yapabilir miyiz? Bismillah. Ya hak ya hak. Git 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 git. Tamam geçtik. Gelme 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 gelme. Bak bak aşağı gidecek şimdi. Orospu çocuğu çünkü. Az kalsın gidiyordum bak. Evet aşağı gitsin. Şunu şuraya alalım. Çıkalım kardeşim. Evet. Oğlum kaçtı. Ona doğru yaptık. Gel bakalım. Koş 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 koş. Gör, gördü. Gördü. Vallahi gördü. Amına kodum top. Sen niye çıkıyorsun ki şimdi? Neyse arkadaşlar bu ikinci ölüşümüzdü. Senin ben yurdunu sikeyim orospunun çocuğu. Bu ne ya?
Hadi. Çıkmak istiyorum. İstemiyorum. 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 Abi istemiyorum ya, zorla. İzletiyorlar ya bana. Premium da aldım ha. Premium da aldım. Ya YouTube için aldım. İnternetim açıklandı mı? Ya ben ben bunu niye? Hı, açalım. Bir yok yok. Ananı sikeyim. Solda da yok. Lan. Böyle koşuyormuş bak. Böyle normal şöyle daha hızlı. Hakkam hak. Ben daha bir şey demiyorum. Oğlum arabamız yarım kaldı arabamız. Arabamız yarım kaldı arabamıza arabamız. Tok oto ya ağzıma dolandı amına koyayım ya. Evde tok otomobilimiz diye geziyorum. Abi bu son gece. Son gece bitsin. Vallahi ben kapatırım. Gel beni sik. Piş piş piş. Piş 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 piş. Kaç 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 kaç. Vallahi görmedi. Allah çarpsın görmedi. Görmedi. Vallahi görmedi. Bak şimdi. Ha bak reklam çıkıyordu. Tamam bu son gecemiz. Ha burada şey vardı. Açtık kapıyı, açtık kapıyı, açtık. Açtık kapıyı, açtık, açtık. Açtık. Gelmedi ama açtık kapıyı. <gasps> Geliyor şu an, geliyormuş, geliyormuş, geliyormuş. Ananı sikeceğim bak. Ya ne kadar zor, ben normalde değil miyim? Ha bizi aşağı atıyor. Altta da bir tane kapı. Arkaya bakacak şimdi öyle. Senin ben yurdunu sikeyim orospu çocuğu Granny.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Daha çok bu serilerin gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.